Daha yavaş ve dikkatli olması lazım. Daha kontrollü. Direksiyonu erken çevirdi. Bakalım arka tekeri ezip ezmeyeceğini fark edecek mi? Ve dubayı kırdı. Cansu elendi. Cansu tekrar paralel park yapacak. Cansu az önceki paralel parkta dubayı ezmişti sayın seyirciler. Dubai, Cansu ölçüsünü aldı. Dubayı kelebek camda gördü ve direksiyonu sağ yapıyor. Doğru hareket. Aferin Cansu. Sağ sinyali yanmaya devam ediyor. Cansu'nun gözü sol aynada. Sol aynadan ikinci ölçüsünü arıyor. Kaldırımdaki beyaz boyayı arayacak. Kafası karıştı. Yanlış yere baktı. Hatırladı, doğru yere baktı. Evet, ölçüyü buldu ve durdu. Direksiyonu düzeltiyor. Evet, 1, 2, doğru hareket. Aferin. Üçüncü ölçü. Sağdaki dubayı aynen hizasına getiriyor. Bu sefer doğru getirdi. Evet, aferin ve kafası karıştı. Bir düşündü ve doğru direksiyon manevrasını buldu. Gülüyor Cansu. İşler yolunda gidince gülüyor. Evet, sağ aynadan bakıyor. Arka teker sarı çizgiye bastı. Mükemmel. Ön teker kaldı. Ön tekere bakıyoruz. Evet, ön teker az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Ve tam bastı. Aferin. Cansu bu sefer parkı başardı. Ama bir önceki parkta da başarmıştı. Çıkarken dubayı ezmişti. Cansu çıkabilirsin. Evet, Cansu şimdi çıkacak. Bir önceki hatasından ders almıştır umuyoruz ki. Evet. Öyle niyet ettim ileri gitmeye deyince gitmiyor araba Cansu. Vitesi değiştirmelisin, ileri almalısın. Çıkıyor. Evet, dikkatli. Evet, bu sefer dikkatli. Evet, doğru yerde çeviriyor. Evet ve Cansu dubayı kurtardı ve durdu ve komisyonu bekliyor. Evet, biraz fazla gitti ama neyse, komisyon yürüse de olur. Güzel. Oldu mu Cansu her şey? Aferin, bu sefer güzel yaptın. Aferin.